Baharda doğa neden yeşerir? Merhaba. Bugün, baharda doğanın neden yeşermeye başladığını keşfedeceğiz. Bahar, doğanın uyanış dönemi olarak bilinir. Kış boyunca donmuş ve solmuş olan bitkiler, sıcaklık arttıkça yeniden canlanmaya başlar. Bunun temel nedeni, güneşin daha fazla ışık vermesi ve havanın ısınmasıyla birlikte bitkilerin fotosentez yapabilmesi için gerekli şartların oluşmasıdır. Fotosentez, bitkilerin güneş ışığını kullanarak besin üretmelerini sağlar. Bu süreçte, bitkiler karbondioksiti havadan alır, suyu köklerinden emer ve güneş ışığıyla birleşerek oksijen üretirler. Baharın gelmesiyle birlikte, yağışlar da artar. Yağmur, toprağı nemlendirir ve bitkilerin büyüyebilmesi için gerekli suyu sağlar. İşte bu yüzden, baharda doğa yeşerir, ağaçlar, çiçekler ve otlar büyür. Doğanın bu yenilenme süreci, çevremizdeki her şeyin taze ve canlı görünmesini sağlar. Bahar, yenilik ve canlılıkla doludur. Bu harika dönüşümü görmek gerçekten büyüleyici. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.